Merhaba. Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. En son Brawl Stars videosu attığımda biliyorsunuz zaten. Yani bayağı eskiden atmıştım ama ses de yoktu. Ama bu sefer ses var. İnşallah vardır. Şimdi arkadaşlar bu yeni bir hesap. Yani şöyle göstereyim. Hiçbir karakter yok. Sadece 5 tanecik karakter var. Bir tek Shelly'yi kastım. Biraz El Primo oynadım. Görev falan vardı. Bu videoda ise Shelly'yi 20 rütbe yapmaya çalışacağız Kerem'le birlikte. Yanımda Kerem var bu arada. Demeyi unuttum.
Merhaba. Ben de Lou'yu 20 yapacağım.
Arkadaşlar benim diğer hesap duruyor. Onda kasmıyorum. Çünkü artık 10-16 bin kupa oldu. Daha fazla onda kasmaya gerek yok. O yüzden bunda kasıyorum. Şimdi kolay bir şekilde alırız bu maçı zaten. Öyle düşünüyorum. Şöyle. Aldık.
Yani internetim biraz kötüleşti ama sıkıntı yok.
Kanka ben ortaya gidiyorum.
Tamam, yardıma geldim.
Oo, bayağı iyi oynadım. Ne oluyor?
İçeride 4
Kesin böyle dedim ya, kesin öleceğim.
Burada var büyük ihtimalle benim yardım.
Onu nasıl ıskaladım ben onu? Arkadaşlar Brawl Stars'ın yani kimse videosunu çekmiyor artık.
3 takım var. Biz hala 17.
Bir tek ben çekiyor olabilirim. Yani böyle yüksek abonesi olan hiçbir YouTuber çekmiyor. Neredeyse. Yani artık şeyi geçti Brawl Stars'ın. Ben de bir videosunu çekeyim dedim. Eğer beğenilirse devamını çekerim. Burada bir Nita var. Vuralım birkaç tane öleceğim, bir dakika. Neden böyle oldu? Gel bakayım sen. Barley gel bakalım sen. Ben kaçıyorum. Tamam, sen aldın onu. Şimdi 9 kupamızı alalım. Böyle böyle devam edelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir miktar kupa kastık. Bakalım. 20 kupa kasmışız. Çok az kasmışız aslında. Bir miktar değil.
Bayağı biraz.
Miktarcık. Şimdi başka bir karakter alıyorum ben. Ben Jesse alıyorum. Sen de Stu aldın. Devam edelim. Hadi bakalım ne kadar kupa kasacağız arkadaşlar. Bu videoda en azından bir karakter açmayı planlıyorum.
Ben bugün zaten iki tane karakter açtım.
İnşallah açarız.
Bir tane Lou'yu aldım, bir tane Mortis aldım.
Aha. Arkadaşlar
Dün de Stu'yu almıştım.
Stu Süper Ender değil mi? Destansı mı? Oo.
Destansı galiba. Şimdi aldım, 19 taşı aldım.
Güzel. Güzel, 19 taşı bayağı güzel.
Güzelmiş. Kanka sende eski yani iyi hesapta şey var mı? Stu.
Var olmayan şey var ben o hesapta. Arkadaşlar bakın sağ üstte aldım ben bunu.
Kanka bak bende ne var?
Kullanmıyorum. Çünkü yani saçma geliyor. O yüzden sağ üstte aldım. Merhabalar. Merhaba merhaba merhaba.
Oo, sıkıştım. Sıkıştım.
Hayır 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 hayır. Paslaşma. Ha. Bu cam mı dolduruyor bu, ne işe yarıyor?
Ama o hızlandırıyor.
Arkadaşlar keskin nişancım iyi midir? Deneyelim. İyi değil büyük ihtimal. Hayır hayır, Mortis geliyor kanka. Buradan da vallahi baz geliyor. Her şey geliyor arkadaşlar.
Mortis bende.
Gelme. Evet, bu team'i aldık. Mortis yüklere bir bakış attı.
Aa, ben alacağım.
Tam Mortis de öldü. Şunu alalım.
Kanka Stu'ya çok dikkat et. Stu çok iyi oynuyor.
Bence o kadar iyi oynamıyor. Benden iyi oynamıyor en azından. Ha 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 ha. En son böyle dediğimde ölmüştüm.
Evet.
Oğlum bayağı fazla vuruyor lan Stu.
9
Stu'ya buff mı geldi kanka? E neden bu kadar fazla vuruyor bu eleman? Upgrade basmıştır herhalde. Baksana 1800 vuruyor. Ona biz 1000 diyelim. Ay 2000 diyelim. Ne, 1000, bir dakika. Aynen 2000 diyelim biz ona. Hayır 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 hayır. Hayır. Otomatik sıkış yapılmaz keskin nişancıyla, bunu anlayamadım bir türlü. Tamam. 9 yük alırız. Güzel alırız. Aldık. Bunu da aldık arkadaşlar. İnşallah. Evet aldık. Devam edelim. Hızlı hızlı böyle. Tekrar oyna. En azından bugün şeyi Jack'i açarız arkadaşlar inşallah. Beğenirseniz yarın da, yani beğenilirse bu video yarın bir tane daha o gümüş Janet var. Aa, Türkmüş. Güzel. Ama bu onu öldürmeyeceğim anlamına gelmiyor. Arkadaşlar beğenilirse video, bu videoya kaç like gelirse devamını atalım. Aa, Türk geldi karşımıza hemen.
5 5 iyi mi?
5 bilmiyorum. Tamam 5 like gelirse arkadaşlar devamı gelir. Brawl Stars'ın. Oo çok iyi vurdum. Bir el daha. Nasıl ölmedi lan o? Sen nasıl ölmedin? Şuraya atalım şunu. Taretimi alır o Gale'ı. Alamadı. Aha Janet geldi. Hayır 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 hayır. No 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 no. Bir dakika. Alacağım ben sizi. Hepinizi alacağım. Bekle. Alamayacağım büyük ihtimal ama olsun. Kerem bir yükümüz var. Biz yük neden toplamadık?
Bilmiyorum. Bizleri hata geçti.
Tamam iki yük olduk. Sıkıntı yok.
Artık iki.
Hayır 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 hayır. Öldük öldük arkadaşlar. Aa Kerem kurtuldu. Kanka hadi kaç.
Ben ultim var.
Ondan kaçtım.
Hadi bakalım. Öldün.
Oha!
Yok yok öldün kanka yani. Bayağı iyi oynuyorlar. Tekrar oyuna. Arkadaşlar Chroma kredi yağmuru diye bir şey var bu arada. Ondan da Chroma kredi alıyoruz bir miktar. Mesela 20 jeton mu kazandık? 2 tane Chroma kredi alıyoruz. Ya kaça bölündüğünü şu an bilmiyorum çünkü matematiğim 40 olduğu için.
Yani arkadaşlar biz biraz da kasalım, ondan sonra geri gelelim.
Evet. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
6,5 kazandım.
Kastık bir miktarda. Biraz daha kasıyoruz şimdi.
Beleş kastım.
Şimdi bunun canı mı gidiyor?
Ben buraya bunu kuruyorum abi.
Kanka hep aynı yere kuruyorsun.
Yani.
Hep aynı yere kuruyor arkadaşlar.
Bundan sonra diğer özelliğimi takacağım.
Evet bunu aldık. Hayır hayır Kerem. Kerem yardım et. Kerem bak senden geçti aşağıda bir tane.
Kaç? Gel.
Arkadaşlar şimdi bu Edgar'ı da alabilirsek çok güzel olacak.
Geldi.
Hadi. Evet arkadaşını doğurdu. Tamam.
Bunun arkadaşı büyük ihtimal mi?
Tamam Kerem orada savaşıyor, ben burada duruyorum. Hadi yardım edeyim. Tamam Daryl bende kanka. Tamam ikisi de ben. Yok. Onlar ben ondayım. Konuşamadım. Çıkışa basalım. Mı?
Tamam.
Hadi bakalım kaç kupa geliyor. 27 kupa. En azından görevler açıldı. Bakalım.
Bana 14 kupa geldi.
Hadi bakalım. Yine eskisi gibi OP mi? Bir sürü mü görev veriyor? Hayır.
Sen de
O zaman birkaç el daha atalım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Hangisiyle gireyim? Hangisiyle gireyim?
kanka şunu alsana.
APT Shelly. Neyi?
Şey şu robot işgali.
Kanka o bende yok. Tamam o zaman şöyle yapalım. Sen beni davet et öyle aç.
Ver.
Şimdi aç.
Olmuyor. Sen diğer hesaba geçsene.
Bende olmadığı için. Tamam arkadaşlar diğer hesaba geçelim o zaman. Evet arkadaşlar diğer hesaba geçtim. Diğer hesabı zaten biliyorsunuz. Şöyle 48 karakterli bir hesap. O zamanlar bayağı ama az karakterim vardı o videoyu çektiğimde. 48 değildi. Şimdi Buster'la mı kasayım ben kanka? Hangi karakterle kasayım?
Ben Lou alacağım direkt.
Buster alayım ya. Robot işgalinde Buster iyi gider.
Ya kanka sen Penny alsana, sen Penny al. Ben Jesse alayım.
Arkadaşlar bu arada ben o zamanlar Buster'ın bu kostümünü almamıştım. Buster almamıştım direkt. Sonra Chester var mıydı? Bilmiyorum. Bir de Crow'a Gold Mecha aldım arkadaşlar. Bu kadar. Başka hiçbir şey almadım. Tamam, ben Buster'ı alayım o zaman.
Kanka Crow'un kostümleri ne kadar?
Kanka 300 taş Mecha. Diğerleri 49'a düşüyor. Yani renk seçeneği olarak. Mecha'yı aldıktan sonra rengini değiştirmek istersen mesela Gold 49'a veya karanlığı 49'a alabiliyorsun. Ben Gold aldım. Daha havalı diye.
Güzel.
Hadi bakalım. Robot işgali. Birinci dalga. Kanka siz gezinin. Ben burada tank olduğum için dururum.
Kanka hatırlıyor musun Brawl Stars karakterleri kartları vardı. İçinden neydi onun adı? Karanlık Mecha Crow çıkarana ödül vardı.
Kanka yemin ederim şu an bende bir sürü var biliyor musun ondan?
<laughs>
Arkadaşlar bir ara onu gösterebilirim. Bulabilirsem gösteririm.
Onlardan her gittiğimde 6 paket alıyordum, hepsini açıyordum. Bir tane kanka karanlık Mecha Crow çıkmıştı.
Kanka bende şu an 8 tane var biliyor musun? Şu an çantamda olması lazım. Hala çantamda çıkarmadım.
Hala yazıyor mu üstünde ödüllü?
Aynen bu arada yazıyor. Aga be.
Aga be.
Lux diye bir karakter gelecekti arkadaşlar. O karakterin kartı vardı bende. Yani nasıl oldu? Oyuna eklenmedi ama var kartı. Garip bir şey yani.
Kanka sen bununla hiç oynamamışsın ya, zorluk bende normal gözüküyor. Aslında benim zorluk uzman şu an.
Aha ben beleşi. Gerçi sen beleşçi oluyorsun bu. Aa, Mr. Beast video attı. Arkadaşlar Mr. Beast video attı. Tamam, video çektikten sonra Mr. Beast'in videosunu izlerim. Keşke Mr. Beast kadar param olsa da ben de dağıtabilsem. Ama yok arkadaşlar. 30 saniye kaldı, tamam. Dayandık kanka. Normal zorluğu bitirdik. Video 11 dakika oldu. Videoyu kapatırım şu 20 saniyeden sonra. Sen gel bakayım. 15, 14. Kanka kasayı korumaya gerek yok şu an zaten. Alamazlar. Yani şu an Dynamite'den 100 tane ulti atsalar belki kırarlar kasayı. Öyle. Tamam, aldık. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı o zaman. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.